Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sevgili bürokratlar, değerli misafirler, ekranları başlarında bizleri izleyen değerli Eyüplü hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına hürmetlerimi iletiyorum. Ben de dünyanın ve ülkemizin başına musallat olan Covid on dokuz dolayısıyla hayatlarını kaybeden tüm insanlığa başsağlığı diliyorum. Sağlık çalışanlarımızı tebrik ediyorum, takdir ediyorum. İnşallah en kısa zamanda ülkemiz bu musibetten arınmış olur, vatandaşlarımız rahat bir nefes almış olur. Bununla birlikte diğer bir konu olan on beş Temmuz'dan bahsetmek isterim. on beş Temmuz hain darbe girişimiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne kastedenlerin hain planına canını siper ederek karşı koyan şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şifalar diliyorum. on beş Temmuz anarken bizi on beş Temmuz'a getiren süreçleri mutlaka bilmeliyiz. Bu ülkede cemaat yapılanması Fethullahçı terör örgütüyle en ileri safhaya taşınmıştır. Oysa din ve vicdan hürriyeti bizim inançlarımızı özgürce yaşamamızı sağlamak için anayasal kural olarak, kural olarak konulmuştur. Cumhuriyeti kuran Ulu Önder Atatürk ilk yıllarda bu tür cemaat yapılanmalarına karşı çok mücadele içinde olmuştur. Bu yapıların bazıları kendini ülkeyi yönetenler yerine koymuş, kendi anayasalarını tarif etmeye kalkmıştır. Günümüzde hala ülkemizde adına tehlike olarak görülen FETÖ terör örgütü yapılanması devleti kuşatmıştır. Emniyet ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ciddi anlamda örgütlenmelerini tamamlamışlardır. Ülke yönetimine ortak olmaya kalkmış, olmayınca da hain darbe girişiminde bulunmuşlardır. Ne yazık ki son on yılda güçlenmelerinde en önemli sorumluluk A K P iktidarlarındadır. Halihazırda ne istediğinizde vermedik, Ankara'yı parsel parsel sattınız, artık dön özlem büyük bu dönem bu yapı için söylenen sözlerdi. Değerli arkadaşlar, bu hain darbe girişimi sonrasında kanun hükmünden kararnamelerle birçok mağduriyetler hasıl oldu. Bu işin merkezinde en ön saflarda olanlar on beş Temmuz sonrası T V ekranlarında sanki hiç suçları yokmuş gibi suçları cinayete atmaları en basit tabiriyle hafifliktir. on beş Temmuz'dan sonra yirmi Temmuz tarihe not düşülmesi gereken tarihtir. yirmi Temmuz'la beraber demokratik yapımızda ve yönetim anlayışımızda değişikliğe giderek tek adam zihniyetindeki yönetim şekli bugün itibariyle bizim ülke olarak birçok sorunumuzun oluşmasında vesile olmuştur. Ülke içe dönük anlayışla ekonomik krizi yaşamaktadır. Ekonomik krize bir de pandemi eklenince geldiğimiz nokta ülkemiz açısından zordur. Bu düşüncelerle tekrar ülkemizin demokrasiden vazgeçmeden adil ve hukuk anlayışı içerisinde özgürce üretip yaşaması dileğiyle saygılarımı sunuyorum. Bu arada şehitler için toplanan, milletimizin ferasetinden ve yüce gönüllülüğünden kopup verdiği, e, şehitlere de toplanan yardımlarında bir an önce hak sahiplerine ulaşmasını canı gönülden arzu ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.